Selamun Aleyküm. Çok değerli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ve özellikle benim gibi Hollanda'da yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına seslenmek istiyorum. Konum koronavirüs. Sözlerime başlamadan önce özellikle başkonsolosluklarımız Sayın Aytaç Yılmaz, Şaban Dişli ve Tuna Yücel Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Özellikle bu zor günlerde bizleri arayıp yalnız bırakmadıkları için. Ayrıca Edelstahl Group Yönetim Kurulu Başkanı Turgut Torunoğulları ve Beyaz Ay Dernek Başkanı Sayın Aynur Gül Çakır Hanım'a da ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür listem çok ama çok uzun. Bütün eş, dost, akraba Hollanda'dan, Belçika'dan ve Almanya'dan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve sözlerime devam etmek istiyorum. üç hafta ben, eşim ve iki oğlum koronavirüsüyle mücadele ettik. Allah'a şükür çocuklar dört beş gün içinde atlattı. Yaşlar on üç ve on yedi. Ben ve eşim hemen hemen üç haftaya yakın mücadele ettik. Özellikle bu hastalığın başlangıcı boğazlarda hissediyorsunuz. Nefes burnunuzdan aşağı iniyor ve ciğerlerde. Bütün eklemleriniz ağrıyor ve affedersiniz ishal olarak da görebiliyorsunuz. Benim için şahsen on on birinci gününde çok ağır mücadele geçti. Şöyle diyebilirim. Şahsımın ateşi kırk nokta iki, eşim kırk nokta altıya kadar yükseldi. Ancak Perşembe gecesi dediğim en çok mücadele vücutumun verdiği an ateşim kırk nokta iki iken baş ağrısından gözümü kapatamadım. Bütün gece vücutum koronavirüsüyle mücadele etti. Şu an Allah'a şükür atlattık. Yani ateşimiz otuz sekiz ile kırk nokta arasında gidip geldikten sonra şu an stabil olarak otuz sekizin altına düşmüştür. Sadece bende kalan, e, eğer fazla yürümüş olduğumda hafif bir, e, nefes darlığı hissediyorum. Onun dışında hiçbir rahatsızlığım yok. Onun için diyorum ki evde kalın. Bu basit bir rahatsızlık değil ve grip olarak kesinlikle değil. Çok değerli arkadaşlar, vatandaşlar, abiler, ablalar. Eğer videomun başında iyi dinlediyseniz sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türk vatandaşlarına teşekkür ettim. Bunun sebebi Hollanda'da doğup büyüdüğüm halde Özellikle de Til Belediyesi'nde dört sene meclis üyeliği yaptığım halde G G D dediğimiz sağlık kuruluşu, ev doktorlarımız arayıp sorduğumuz halde, söylediğimiz halde, sıkıntımızı dile getirdiğimiz halde hiçbir şekilde bize geri dönüş yapmadılar. Halimizi, hatırımızı sormadılar. Özel olarak şöyle söyleyebilirim. İlk rahatsız belirtileri bize geldiğinde, hissettiğimizde ev doktorumuzu aradık. Bize şunu söyledi. Vermiş olduğunuz bilgiler yüzde yüz koronavirüsü rahatsızlığını belirtiyor. Bu sizde olduğunu telefondan tespit edebiliriz. Ancak hiçbir şekilde ne buraya gelin veya biz oraya gelemeyiz. Elden gelen hiçbir şey yok. Hastanelerimiz dolu. Elimizde test yok. Buraya geldiğiniz zaman size yardımcı olacağımızdan daha fazla burada belki daha fazla bakteri ve virüs olup size bulaşma tehlikesi olduğundan dolayı evinizi terk etmeyin. Evinizde kalın. Bize tek yaptıkları ve söyledikleri bu. Parasetamol, su ve kendimize iyi bakarak mücadeleyi verdik. Allah'a şükür onlara muhtaç olmadan atlattık. Hollanda doğmuş, büyümüş ve buradaki bütün e, kanunlara saygı duymuş birisi olarak ne yazık ki bu konuda çok çok ama çok üzgünüm ve Türkiye Cumhuriyeti'ne bizi desteklediklerinden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Sayın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, lütfen ama lütfen evde kalın. Teşekkür ediyorum. Nevzat Demirel, Til, Hollanda.